Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymağı hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle yine Santa's Great Gifts'te şansımızı deniyor olacağız. Biliyorsunuz Santa amcam bana bir önceki videoda yarım milyon çok güzel bir ödeme yapmıştı. Dedim ben bu oyunda ballıyım herhalde. Dedim bunu da kullanayım, biraz daha üzerine gidelim Santa amcanın. O yüzden bugün yine buradayız. Bakalım yine bize güzel ödemeler, hediyeler yapabilecek mi? Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına yıllardır oynadığım sitenin linkini bırakıyor olacağım. Oradan oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Siteye üye olabilirsiniz. Yatırımda da çekimde de hiçbir sorun, sıkıntı yaşamıyorum ben. Aynı şekilde Discord ve Telegram linkimi de aşağı bırakıyor olacağım. Oradan da kanallarıma abone olup çekilişlerden, duyurulardan vesaire haberdar olabilirsiniz. Bal kaymaklarım, bunu da unutmayın diyorum ve oyunuma dönüyorum. Derken bana çok güzel bir ödeme yaptı. İşte mükemmelsin. Yes be. Çok güzel başladım. Hadi bakalım devam ettirir misin şuraları? elli x geldi. doksan bir liraya geldi. Biraz daha büyük gelebilirdin gibi ya. Kaçma kaçma, yetmiş beş x kaçtı. Of, arka arkaya attı, boş geçti ya. Güzel. Yani yine kasama döndüm. Yani <laughs> biraz daha katlayabilirdim diye düşünmüştüm. Yani şöyle bir daha yetmiş binlik alalım. Birazcık daha üzerine gidelim yetmiş binden. Bakalım bu sefer verebilecek mi Santa amcam bana? Hadi bakalım. on beş spinle başlıyoruz. Of, yetmiş beş x kaçıyor ya. Ya yapma şunu lütfen, yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine be. Hadi boş geçme. Yani beş spinde bana bin iki yüz lira ödemiş olamazsın ya. Of. Hadi kırmızı gel, kırmızı gel. Ay. Of, şaka gibisin gerçekten ya. X at bari şuraya. X at bari şuraya ya.
Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam ettir. Çok güzel. İşte bu ya, işte bu ya. Çok güzelsin, çok güzelsin. İşte bu, yes be. Çok güzel ödeme yaptı. Hadi bakalım biraz daha devam ettir. Şu kasayı azıcık daha katlayayım. Lütfen. Hadi lütfen. Yeşil gelir misin? Yeşil gelir misin? X atar mısın şuraya? X atar mısın şuraya? Neyse uzattı. Hadi bakalım. Ya boşa uzatmamıştır umarım. Hadi son spinler. Hadi son spinler. Ya X atmıyor ya. X atmıyor ya. Bugün vallahi cimrisin. Santacığım kusura bakma da. Bugün yani kesenin ağzını açamadın. Of, bir beş daha uzattı. Hadi biraz öde bari yani. Uzatıyorsun madem öde. Hadi şemsiye gel. Şemsiye. Ya elli x böyle tutarlara gelince aşırı sinirim bozuluyor. Neyse en azından kasayı kurtardık yani. Ama benim amacım katlamak yani. Ben buradan katlamadan çıkmayacağım. Ya balımı bugün Santa's Great Gifts'e kullanacağım ben bugün. Hadi bakalım. Yani yükseltsem mi, düşürsem mi? Şöyle yapalım. Aynen doksan binlik alayım. Biraz yükseltelim. Hadi bakalım. Çok güzel on beş spinle başlayacağım. Hadi bu el katlayalım çıkalım. Uzatma, uzatma Santacığım. Lütfen uzatma. Hadi. Ay yüz x geldi, yüz x geldi. Uf, çok güzel, çok güzel. İşte bu ya. Süpersin işte bu. Yes be, yes be. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Vallahi güzel ödedi. Hadi böyle devam et, böyle devam et, böyle devam et. Boş geçme, boş geçme. Hani bir kere sevindirdin, sonradan ağzımıza sıçma lütfen. Hadi. Hadi X at şuraya, X at şuraya. X at şuraya. X atar mısın lütfen? Lütfen. <laughs> Lütfen demiştim. <laughs> Şemsiye, şemsiye. Hadi son, son altı spin. Hadi. Biraz daha ödemen lazım. Hadi, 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 hadi. Ya daha bastığımı alamadım. Hadi birazcık daha ödeme yapman lazım. Hadi. Ya son iki spin kaldı. Uzat bari ya. Uzat bari lütfen.
Hadi uzat, uzat, uzat. Yakışmadı. Yakışmadı. Ya düşürelim bunu ya. Vermedi vallahi. Yüksekte vermedi yani. Yine yetmiş bin yapmayayım dur. Birazcık daha düşürelim. Şöyle altmış binle altmış bin basalım. Aynen öyle. Çok güzel. Yine on beş spinle başlıyorum. Hadi devam ettir. Çok güzel tablo. Çok güzel tablo. İlk sat bari ya. İlk sat bari ya. Kırmızı gelir mi? Of, elli x de geldi. Kırmızı da geldi. elli x de geldi. Çok güzel. Vallahi güzel. Hadi devam. Hadi devam. Böyle devam et. Böyle tablolar görmek istiyorum senden. Devam eder misin? Etmezsin. Çok güzel. yetmiş beş x geldi. Devam ettirir misin? Olsun. Olsun. Yani buradan da aldık. Hadi şu kasayı çıkarmam lazım. Kasayı çıkarmakla kalmayıp bir de katlamam lazım benim arkadaşlar. Yani bu balımı kullanmam lazım. Hadi. Of, küre gelmedi. Ya boş geçiyor ya. X de atmıyor. X de atmıyor derken attı ama doksan altı liraya attı. Şaka gibisin ya. Hadi X at, X at, X at, X at, X at. Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi çam ağacı gel, X at lütfen. Hadi X at şuraya. Lütfen X at şuraya. Of, atmadı ya, atmadı ya. Kafayı yiyeceğim. Ya biraz daha düşürelim ya. Yani ödemiyor gibi bugün bana, anlamadım ki. kırk beş binle girelim. Hadi yine beş on beş spinle başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi boş geçme, boş geçme. Çok güzelsin. Ay X'i boşa atma ya. Ya lütfen bir daha X'i boşa atma ya. Hadi. Çam ağacı, çam ağacı, çam ağacı. Çok güzel, mükemmel. Devam ettir. Olsun, çok güzel. Vallahi yirmi yedi bin güzel ödeme yaptı. Biraz daha şöyle ödemeler alabilirsem senden, güzel hediyeler alabilirsem Santacığım, çok güzel olacak. Yeşil gel, yeşil gel. Ah.
Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi şuraya X at ya, X at lütfen, X at artık. Bir yere X at artık. Mavi, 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 mavi. Of, yüz X de geldi. Süper, harika, mükemmel, işte bu ya. İşte süpersin ya, mükemmelsin. Yes be. yüz otuz yedi bin vurduk şuradan. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi biraz daha öde. Son beş spin. Hadi birazcık daha öde. Şu kasayı biraz daha katlayayım. Hadi uzat bari ya. Uzat bari ya. Güzel. Güzel. Arkadaşlar ben kasayı katladığımı düşünüyorum. Ya bugün çok da ballı değilim herhalde. O yüzden ben bunu alayım çekileyim. <laughs> Bence benim için en hayırlısı bu olacak. Arkadaşlar hepinize bol ballar diliyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.